Merhaba sevgili yay burçları, yükselen ve ay burcu yay olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Önümüzdeki günler için siz sevgili yay burçların duyması gereken acil mesajlar neler? Hemen bakalım arkadaşlar. Yay burçları. Evet, otorite konumundaki kişiler ya da kurumlar da tabii ki olabilir. Bunlarla ilgili ilişkiler gündeme gelecek diyor sevgili yay burçları. Bir bakalım iyi manada mı, kötü mana, yani olumsuz anlamda mı, kötü demeyelim ama birazcık böyle bir negatif uçta mı olacak? Bir hemen bakalım ona arkadaşlar. Şöyle yay burçları, Tılsım Kralı. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili olma olasılığı var. Ama olmasa bile parayı elinde tutan kişiler ya da kurumlarla ilgili de olabilir gibi gözüküyor. Büyük Arkana Ay. Mesela şöyle düşünün, o bir şeyi sizi ikna etmeye çalışıyor. Sana bir şey öneriyor ama sen o konuyla ilgili gelgitlerin var, tereddütlerin var. Böyle bir şey sanki arkadaşlar. Aslında ben buradan sana güzel bir teklifin ya da haberin ya da bir önerinin geleceğini düşünüyorum. Fakat senin burada bu konuyla ilgili çekincelerin olacağını düşünüyorum. Anlatabildim mi? Mesela anne baban dahi olabilir bu otorite konumu. Yani illa bir kurum ya da bir şey patron olması gerekmiyor. Diyorlar ki bak işte ya atıyorum oğlum kızım bu böyle olur, böyle yap. Benim tecrübelerim bunu diyor. Siz de diyorsunuz ki ya bilemiyorum ki. Aslında sana gösterdiği yol iyi bir yol, ne bileyim çıkış yolu, belki güzel bir fırsat, güzel bir şey. Ama sende birazcık böyle bir gelgitler var gibi gözüküyor sevgili yay burçları. Hemen aya bir kart alalım. Yay burçlarını. Kılıç Kralı. Şimdi burada şey var sanki bak. Sen onların öne sürdüğü şeye birazcık şey yaklaşıyorsun. Duygusal bir bakış açısıyla bakıyorsun. Ya da belli bir takım bilinçaltı korkuların devreye giriyor. Ama sonuçta duygular devreye giriyor yani. Anlatabildim mi? Korku da olsa, alınganlık da olsa, çekingenlik de olsa her neyse. Fakat önümüzdeki günlerde diyeceksin ki bir dakika, aslında bu çok da kötü bir şey değil. Tamam mı? Ve ben bunu aslında değerlendirebilirim. Krala kral bak arkadaşlar ve değnek yaveri kartı ile birlikte.
Sonucunda burada bir uzlaşı durumu söz konusu olabilir. Bu uzlaşının ben ayın 18'inden sonra olabilme ihtimali olduğunu düşünüyorum. O zamana kadar birazcık böyle bir ilk etapta ya bilemiyorum vesaire durumunda tamam takılabilirsin. Ama sonrasında ben iki kralın bir şekilde birbirleriyle uyuşmayı başaracağını düşünüyorum sevgili yay burçları önümüzdeki günlerde ve güzel gelişmeler, güzel fırsatların değerlendirildiği, güzel haberleşmelerin, iletişimlerin karşılıklı hani aa öyle mi tamam ben de yapayım madem hani bunu ya da aa, tamam iyi fikirmiş. Bu tarz bir uzlaşının olacağını düşünüyorum sevgili arkadaşlar. İkinci sıraya bakalım. Kupa beşlisi, sana gelmek isteyen bir şey var ama yiğitliğe nokta nokta arkadaşlar sürdürmemeye çalışıyor. Anlatabildim mi? Yani bu tabii ki bir partner olabilir, eski bir partner olabilir, sana hata yapmış biri, herhangi bir arkadaşın olabilir. Haksızlık yaptım, aslında pişmanım. Ne bileyim aslında yay burcunu kaybettiğim için pişmanım. Hani bu tarz biri gibi sanki ama böyle bir imajı da kurtarmaya da sanki çalışıyor gibi sevgili yay burçları. Örnek veriyorum işte dışarıdan bak suratında maske var, gülen yüz maskesi. Sanki böyle bir maske takabilir. Halbuki içine içine ağlıyordur. Halbuki çok pişmandır. Ama sana bunu yansıtmamaya çalışıyor olabilir. Değnek ası kartı. Sen burada açıkçası yani bu senin beklediğin bir şey gibi ya. Ya ve bu oluyor sanki arkadaşlar, anlatabildim mi? Mesela şöyle düşün. Kupa ası ile birlikte. Bu kişiyle aranda yeni bir şeylerin başlama olasılığı var gibi. Bu kişinin sana gelme ihtimali var. Ya barışalım mı? Ya affedersin, öyle demek istememiştim. Pişmanım. Yüzünü saklıyor. Ama bir şeyleri tekrardan başlatmak üzere gelme ihtimali var. Bak kesin gelecek demiyorum. O yüzden şu kupa beşlisine bakacağım arkadaşlar. Gelmek isteyecek. Orası kesin net. Orası ki, yani %100. Büyük Arkana Mahkeme. İkinci bir şans isteyecek bu kişi arkadaşlar senden. Şöyle biraz kapatacağım. Sansür uygulayalım. Yani daha fazla dayanamayacak gibi gözüküyor. Bir kart daha alacağım. Evet. Bu kişi seni çok özlüyor. Bu kişi her kimse, işte senin arkadaşlığın, dostluğun, sevgililiğin, artık her neyse arkadaşlar, ablalığın, kardeşliğin, bu kişi yaptığından çok pişman. Önümüzdeki günlerde sana gelmek isteyecek, seninle tekrar bir irtibat halinde olmak isteyecek, birleşmek isteyecek. Şu anda duygularını saklıyor gibi. Özellikle ayın 20'sinden sonra bir harekete geçme olasılığı var. Tamam artık ben hani gideceğim, özür dileyeceğim diye bir karar verme olasılığı var açıkçası sevgili yay burçları.
O yüzden bir haber alabilirsin bu kişiden. Evet, şu an için yüzü kurtarmak adına belli etmemeye çalışıyor olabilir. Ama yani sanki gelecek gibi ve aranızda yeniden bir şeyler böyle bir başlayacak gibi ya da işte bu kişi tekrar hayatına bir şekilde girecek gibi gözüküyor sevgili yay burçları. Şu anda ama çaktırmamaya çalışıyor. Belli bir süre daha çaktırmamaya çalışacak. Ama dediğim gibi özellikle ayın 20'sinden sonra bir hareketlilik olacak gibi gözüküyor bu kişiyle. <sighs> Hareketlilik derken hareket çıktı. Üçüncü sıraya bakalım. Kılıç dokuzlusu. Kupa dörtlüsü. Vallahi arkadaşlar ben bunu aşağıdaki sırayla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Özellikle tam böyle bir hareketlilik olacak dedikten sonra sıradaki kart hareket kartı geldi. Ve biliyorsunuz burada bir kupa beşlimiz vardı. Burada bir kupa dörtlümüz var. Ve bak burada sıkıntılı bir ruh hali olan, ne yapacağını bilmeyen ama saklayan bir kılıç dokuzumuz var. Bak elinde yüzünü de elleriyle kapatmış, bir de pelerin var üstünde. Görüyor musun? Ve biri sana bir şey vermek istiyor. Özellikle sende sanki hani şöyle düşün, isteksiz bir enerji, işte ne bileyim bu kişinin peşinden koşmayan, bu kişiye belki çok umut vermeyen, o kişi olmadan da yapabileceğine inanan, zaten aranızda artık bir şey olmayacağını düşünen, tekrar diyorum illa sevgili olmak zorunda değil. Sende zaten öyle bir isteksiz, motivasyonsuz bir enerji var. Karşıdaki kişi ise pişmanlıktan kıvranıyor gibi gözüküyor sevgili yaylar. Ve bu kişi sana gelecek ya. Bu kişi önümüzdeki günlerde çıkıp hareket sürecine geçecek. Bak kılıç dokuzlusu geceleri uyuyamama, kaygı bozukluğu, endişeler, pişmanlıklar. Altta zaten kupa beşlisi vardı. Ama bak yere çökmüş, kımıldamıyor. Ama bu kişi harekete geçecek. Bak burada bir alma verme dengesi var. Biri sana gelmek istiyor. Yani senin tepkinden belki korkuyor. Tamam, olabilir. Ama ben yine de bu kararı eninde sonunda vereceğini mahkemeyle birlikte ve sana geleceğini düşünüyorum. Harekete geçecek bu kişi sevgili yaylar. Kupa dörtlüsüne bir kart alalım. Bir başlangıç olacak burada. Ama bir bakalım şu kupa dörtlüsüne. Ah, kupa ikilisi. Sen de diyeceksin tamam madem öyle sana çok kızgındım. Ama ben de tamam seni hala seviyorum. Tamam sen de benim için hala çok değerlisin. Madem işte pişmansın, geldin özür diledin. Tamam o zaman hani sen de evet birleşme yolunda karar verebilirsin. Kupası, kupa ikilisi ile birlikte bir kavuşma durumu söz konusu olabilir sevgili yaylar.
Sondan bir önceki sıraya bakalım. Değnek Kraliçesi, wow, Büyük Arkana Güneş. Şimdi bir takım bağlantıların sayesinde hayatındaki işte sana referans olabilecek insanlar, destek olabilecek insanlar, ondan sonra işte bir yerde bir adamın olsun derler ya, aynı ona benzer bir enerji, bir tanıdığının olması. Bu tarz enerjiler önümüzdeki günlerde seni bir güneş enerjisine ulaştıracak gibi gözüküyor. Özellikle önemli konumdaki ya da en azından o X konusuyla ilgili otoriteyi, gücü elinde bulunduran kişiler olabilir. Bunlar deneyimli kişiler olabilir, güçlü kişi ya da kişiler olabilir sevgili yaylar. Ve sen bu bağlantıların sanki önümüzdeki günlerde çok güzel bir faydasını görecek gibisin sevgili yay burçları. Büyük Arkana Adalet kartıyla da birlikte hakkın olanı almanı sağlayabilirler. Senin için belki de bir yerde bir karar verilmesiyle ilgili sana işte az önce belirttiğim gibi referans olabilirler. Yani şöyle düşün, ya yay burcunu alın, o iyi bir çalışandır deyip iş sözleşmesini senin lehine çevirebilirler. Aynı böyle bir enerji arkadaşlar. Bu bağlantılar, bu köprüler senin bir konuda bak adalet ve güneş enerjisine ulaşmanı sağlayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Senin lehine bazı kararların alınmasını sağlayabilirler gibi gözüküyor. Hemen şu değnek kraliçesine bir kart alalım. Bakar mısın? Kupa üçlüsüyle de birlikte bu gelen bağlantı ve destek sayesinde arkadaşlar çok önemli bir kutlama. Zaten güneşle birlikte dediğim gibi mutluluğa erme, refaha erme, sıcaklık enerjisi, kötü, olumsuz enerjilerin, negatif enerjilerin gittiği, pozitif enerjinin devreye girdiği ve sonucunda bağlantın sayesinde bir kutlamaya doğru gideceğin bir dönem olacak gibi gözüküyor sevgili yay burçları önümüzdeki günlerde. Alışverişler, anlaşmalar, sözleşmeler, direkt kağıt üstünde bir şey olması şart değil. Birilerinin işte sözel olarak da olsa seni haklı bulması, tamam madem sen öyle diyorsun, yay burcuna hak verelim mesela demesi, anlatabildim mi? Böyle bir süreç senin lehine belki de tanıklık, bir davan vesaire varsa arkadaşlar böyle bir süreç yaşanabilir. Bundan çok güzel bir fayda sağlayabilirsin önümüzdeki günlerde. Son sıraya bakalım.
Kılıçası. Şimdi sen sevgili yay burçları önümüzdeki günlerde bak seni tırnak içerisinde söyleyeceğim, tesiri altına almış ama olumsuz bir şeyden zincirlerini kopartıyorsun sanki. Anlatabildim mi? Özgürleşiyorsun, bağımsızlaşıyorsun. Artık senin üstünde bir gücü kalmıyor o şeyin. Sigara olur, alkol olur, bir insan olur. Böyle bir şey. Mesela seni hayatta kararların üzerine çok belirleyici kişiler olabilir. Halbuki seni belki yanlış yönlendiriyorlar. Belki istemeseler bile senin düşünce tarzında özgürleşmende olumsuz katkılar oluyor. Ama sen onların sözünden çıkamadığın için belki de hep hani anlatabildim mi? Bir karşı gelemiyorsun ama istediğinde yaşayamıyorsun. Her halükarda bir şekilde sanki bu tesirden kurtulup şu kılıç ası ile birlikte bak şu zincirleri görüyor musun? Şeytana bağlılar zincirle. O zincirleri sanki kesip atıyorsun. O tesirden kurtuluyorsun sevgili yaylar. Büyük arkana münzevi ile birlikte 5 sayısı önemli arkadaşlar. 5 ve 15 iki tane büyük arkanamız var. Özellikle bu öğretici pozisyondaki enerjilerle ilgili olabilir. Gelenekler, görenekler, belli bir takım, belki de kurallar, seni baskı altına alan kurallar, sıkan, bir korse gibi sıkan dayatmalar. Bunlarla ilgili bir özgürleşmeye doğru sanki ilerliyorsun. Tesirleri dediğim gibi kalkıyor üstünden. Bak burada görüyor musun? Burada zincirle bağlılar. Burada da bak önünde eğiliyorlar. Elinde de adamın kırbaç var. Ama sen bak diyorum ya kılıç ası ve tesirle birlikte sanki zor da olsa, kolay demiyorum, bu tesirden en azından kurtulmaya çalışacağını ve ben açıkçası kurtulabileceğini düşünüyorum. Hemen şu şeytana bir kart alalım. Hadi. Kupa kralı. Bu tesirden kurtuluyorsun ve bu tesirden kurtulmak sanki senin böyle bir üstünden büyük bir yük kalkmasını sağlıyor. Yani içinin gönlünün istediği bu. Seni mutluluğa eriştiriyor, huzura eriştiriyor. Anlatabildim mi? Böyle bir şey. Mesela şöyle düşün. Mesela evliliğin var. Evliliğin üzerinde sürekli annem, baban, akrabalar, onun annesi, babası bir karışıyorlar. Sen diyorsun bir dakika ya arkadaş, bir şurada durun bakalım. Hop ne oluyor? Evliliğin huzura eriyor. Aynı buna benzer bir enerji olacak. Bak ayaklarını suya sokmuş. Oh böyle elinde de kupası. Öyle bir rahat, dingin ve hafiflemiş bir enerjiye doğru gideceksin sevgili yay burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.